Derin deniz takımı hızla yüzerek karaya doğru ilerlemeye başladı. Bir süre sonra kara görününce de ilk konuşan koca kuyruk oldu.
Kara göründü ama bembeyaz. Ne kadar ilginç.
Saydam hemen konuştu.
Neden şaşırdın? Burası Antarktika kıtası olduğu için buzlarla kaplıdır. Karanın üstünde çok kalın bir buz vardır. Okyanusun üstünde de buzlar bulunur. Bu yüzden dikkatli yüzmeliyiz. Her an bir buzdağı ile karşılaşabiliriz.
Saydam konuşmasını bitirmişti ki aniden bir ses duyuldu. Sesin geldiği tarafa dönen süper yüzgeç bir süre bekledi. Ses organı ile sesin ne taraftan geldiğini bulmaya çalışıyordu. Bu sırada koca kuyruk yeni bir gölge fark etti. Bu kez dev kalamar olamazdı. Kalamarlar karaya bu kadar yakın yüzemezdi. Ne olduğunu anlamaya çalışıyordu ki süper yüzgeçin sesi duyuldu.
Buzdağı. Buzdağının sesini duyduk. Hızla bu tarafa geliyor.
Derin deniz takımı hızla yüzmek için harekete geçti. Oysaki buzdağı çoktan görünmüştü. Görünür görünmez de suda bir girdap oluştu. Bu sırada Saydam ile koca kuyruk, süper yüzgeçe sıkı sıkı tutunmuştu. Süper yüzgeç de var gücüyle yüzmeye çalışıyordu. Girdap çok güçlüydü. Süper yüzgeç ne kadar uğraşsa da girdaba kapılmaktan kurtulamadı. Çok geçmeden üçü de girdaba kapıldı. Peki ama şimdi ne olacaktı? Buzdağına doğru çekiliyorlardı. Üstelik de etrafta hiç canlı yoktu. Derin deniz takımı, girdaba kapılmışken yeni bir ses duyuldu. Süper yüzgeç, girdapla boğuşurken sesi duydu. Hemen arkadaşlarına seslendi.
Bu kez farklı bir ses duyuyorum. Bu, çok büyük bir canlı.
Üçü de etrafa baktı. Girdabın dışında bir gölge belirmişti. Sonra aniden hareket edip buzdağına yöneldi. Bu sırada gölgenin sahibini ilk gören Saydam oldu.
Mavi balina. Bu bir mavi balina.
Saydam konuşmasını bitirmişti ki mavi balina buzdağına çarptı. Buzdağı, çarpışmanın gücüyle yön değiştirdi. Tabii ki girdap da dağıldı. Derin deniz takımı da kurtulmuş oldu. Balina, onları kurtarıp dalışa geçmişti. Bu yüzden süper yüzgeç konuştu.
Şimdi yüzmeye devam edelim.
Süper yüzgeç bir süre yüzdükten sonra yeniden bir ses duyuldu. Bu kez sesin sahibi bir canlı değildi. Süper yüzgeç hemen durdu. Bir süre sesi dinledi. Sonra da arkadaşlarına seslendi.
İşte bu ses. Hiçbir canlıya ait değil. Buz şarkısı. Buz şarkısı.
Saydam da bağırdı.
Sesi takip edelim.
Sese doğru yüzen derin deniz takımı, bir süre sonra koskocaman bir buzul gördü. Üstelik de buzulun üstünde delikler vardı. Peki ama hangi delik onları buz balıklarına götürecekti? Üçü de deliklere bakıp düşünmeye başladı. Bir ses onlara seslenene kadar da düşündüler.
Siz de kimsiniz? Burası büyük buzuldur. Sizin için tehlikeli olabilir.
Sesin olduğu yere bakan süper yüzgeç, karşısında kocaman bir canlı gördü. Bu, bir deniz filiydi. Deniz filleri çok büyük olurdu. Üstelik de nesli tükenmek üzereydi. Bu yüzden süper yüzgeç konuştu.
Sen bir deniz filisin. İlk defa bir deniz filiyle tanışıyoruz. Bizler derin deniz takımıyız. Timsah buz balıklarını bulmak için buraya geldik. Onlara yeni yuvalar yaptık.
Demek bu yüzden geldiniz. Geçen hafta büyük buzuldan kocaman bir parça koptu. Kopan parça okyanusa düşünce çok sayıda canlının yuvası da yok oldu. Timsah buz balıkları yıllardır aynı yerde yuva yapardı. Hepsinin yuvaları bozuldu. Bu yüzden kaçtılar. Eğer yeni yuva yeri bulamazlarsa tehlike altında kalırlar. Timsah buz balıkları sadece Güney Okyanusu'nda yaşayabilir. Madem ki onları kurtarmaya geldiniz, size yardım ederim.
Saydam çok sevindi.
Teşekkür ederiz. Peki ama size neden deniz fili diyorlar?
Deniz fili bir süre güldü. Sonra da burnunu iki yana salladı. Çok geçmeden konuştu.
Burnumuz fillere benzer. Unutmayın, sadece beni izleyin. Birazdan buz deliklerine gireceğiz. Buz delikleri, buzun içindeki yollardır. Deniz buzulunun içinde yüzeceğiz. Timsah buz balıklarını bulmak için kırmızı bölgeyi bulmalıyız. Buzun bazı yerleri kırmızı renklidir. Kırmızı renkli bölgeyi bulunca etrafı araştırın. Ben, kırmızı bölgeye giremem. Nefesim yetmez. Bizler, suyun içinde çok kalamayız. Şimdi, beni takip edin.
Süper yüzgeç de arkadaşlarına seslendi.
Sıkı tutunun.
Saydam da koca kuyruk da süper yüzgeçe tutundu. Sonra da deniz fili büyük bir buz deliğine girdi. Onlar da deniz filini takip etmeye başladı. Buz deliğinin içine girince buz şarkısı daha da iyi duyuldu. Bu yüzden süper yüzgeç deniz filine seslendi.
Gerçekten de buz şarkı söylüyor mu?
Kimse, sesin nereden geldiğini bilmiyor. İki büyük buzulda da ayrı ayrı sesler çıkıyor. Sanki bir şarkı gibi. Yıllardır böyle devam ediyor.
Süper yüzgeçin merakı geçmemişti.
Bence bir açıklaması vardır.
Bazıları buzulun hareket ettiğini söylüyor. Hareket ederken de diğer buzula çarpıyormuş, böylece bir ses çıkıyormuş. Belki de doğrudur.
Deniz fili konuşmasını bitirince aniden döndü. Süper yüzgeç de döndü. Sonra karşılarına 3 tane ayrı delik çıktı. Buz deliklerinin içinde ayrı ayrı yollar vardı. Deniz fili her seferinde başka bir deliğe girdi. Tabii ki süper yüzgeç de onu takip etti. Bir süre böyle ilerledikten sonra etraf kırmızılaştı. Yüzgeç de diğerleri de ne olduğunu anladı. Kırmızı bölgeye gelmişlerdi. Deniz fili çok geçmeden geriye doğru dönüşe geçti. Bu sırada süper yüzgeçe seslendi.
Etrafı araştırın. Buz balıkları yakında olmalı.
Süper yüzgeç, deniz filine veda ederken koca kuyruk araştırmaya başlamıştı. Aniden kıpkırmızı bir yer gördü. Buzulun içinde olmalarına rağmen sanki bir şelaleye benziyordu. Biraz yakınlaşınca ne olduğunu anladı. Hemen arkadaşlarına seslendi.
İşte orada. Buzulun tam altına çıkıyor. Şelaleyi takip edelim. Bu, buzuldan çıkış deliği olmalı.